Nizamettin Köz. Kendinizi tanıtır mısınız? Evet efendim. Şimdi uluslararası savunma ve güvenlik hizmeti veren bir şirketin üst düzey yöneticisiyim. Geçmişte de Türk Devleti dahil birçok istihbarat biriminde farklı görevler aldım. Ne ha. tür görevler bunlar? Haber alma, bilgiye erişim gibi sağ görevleri. Hiç silahlı eylemlerde bulundunuz mu? Asla. Beni kan tutar. Anlaşıldı. Peki sanık Tekin Giritli ile bağınız nedir? Tekin Giritli ile Ulmiye'de birlikte çalıştık. Kendisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin istihbarat elemanıydı. Şimdi Kuzey Irak'ta olmasının asıl nedeni ise eşini ve çocuklarının katilini bulup onlardan intikam almak. Sanık bu cinayetlerden beni sorumlu tutmaktadır. Dolayısıyla peşimden bunun için gelmiştir. Yani Kuzey Irak'ta olmasının sebebi ülkenizin toprak bütünlüğüne kastetmek ya da gizli operasyonlar yapmak değil, tamamen beni öldürmek niyetiyledir. Dolayısıyla sanık hakkında ki suçlamaların düşürülmesini talep ediyorum. Nizamettin Bey, şahıs size silahlı bir eylemde bulunduysa eğer, bu kamu davasına dönüşmek zorunda. Hayır hayır buna hiç gerek yok. Zaten ben huzuru ve barışı savunan bir insanım. Eğer Tekin Giritli karısının ve çocuklarının öldürülmesinden... ...beni sorumlu tutmaktan vazgeçerse... ...ve peşimi bırakacağına dair söz verirse... ...ben tüm suçlamalarımdan vazgeçeceğim işinizi bırakacağından nasıl emin olabilirsiniz? Tekin giritliyi iyi tanır. O bir söz verdiyse mutlaka tutar. Umarım ortak bir noktada anlaşabiliriz. Dediğim gibi Tekin Giritli önemli bir istihbaratçıdır. Ve Kuzey Irak'ın geleceği için kendisiyle aynı masada oturup bu topraklarda barışı sağlama imkanımızın olabileceğini düşünüyorum. Her şey bu güzel coğrafyaya barış gelmesi için. Tekin Giritli, tanığın ifadesine göre görüşleriniz nedir? Lütfen söyleyeceklerinize dikkat ediniz. Söyleyeceğiniz her cümle büyük önem arz etmektedir.